Bize gelen bazı hastalarımızda bazen hiç kemiği olmuyor. Böyle durumlarda biz zigomatik implantlara başvuruyoruz. Yani elmacık kemiğinden destek aldığımız implantları yapabiliyoruz. Bu hastalarımızda onlara sağladığımız en büyük avantaj şu oluyor. Elmacık kemiği implantları yeri cerrahi tekniğiyle yapılan bir tedavi şekli. Böyle hastalarda üst çenede neredeyse hiç kemik bulunmuyor ve hiç kemik bulunmadığı zaman bizim yapmamız gereken aslında orada bir kemik oluşturma işlemi. Fakat kemik oluşturma işlemi çok uzun sürdüğünden ve neredeyse bir yılı aldığından hastalar buna pek yanaşmıyor ve daha kısa sürede bir bizden çözümler bekliyor. Elmacık kemiği implantları bu gibi durumlarda kurtarıcı oluyor. En büyük avantajlarından da biri implantlar yapılır yapılmaz hemen üzerine diş yapabiliyoruz. Hastalar bu bekleme sürecinde, yani 2-3 aylık süreçte dişsiz de kalmamış oluyor. Böylece bu süreci de çok rahatlıkla atlatıyorlar. Elmacık kemiği implantlarını tarif edecek olursak 30 ile 55 milim arasında uzunluğa ulaşan ve çene kemiğinden elmacık kemiğine ulaşan implant tipleridir. Özel olarak üretilir. Onun dışında 3 ay bekledikten sonra geçici protezlerini hastanın ağzından alıp daimi protez işlemlerine geçiyoruz. Bu süreçten sonra hastaya taktığımız protezler sabit oluyor ve çok konforlu bir şekilde kullanıyor. Elmacık kemiği implantlarını yaparken bazı özel şartlar gerekiyor. Bunlar nedir? İşte ya genel anestezi altında yapılacak ya da sedasyon altında yapılması gerekiyor. Hastane şartlarının ve uygun şartların medikal olarak sağlanması gerekiyor. Bu implantlar çene kemiğinden elmacık kemiğine doğru yerleştirilip birkaç çeşit olabilir. Quad dediğimiz dörtlü şekilde olabilir. Yani hastanın artık üst çenesinde hiç kemiği kalmamıştır. Sağ tarafa iki, sol tarafa iki tane implant yapılarak hastaya üzerine sabit protez yapabiliyoruz. Eğer ön tarafta az bir kemiği kalmışsa ön taraf bölgeye iki tane standart implant yapıp sağ ve sol arka bölgelere de iki tane zigomatik ya da elmacık kemiği implantı yaparak hastanın kullanacağı protezi sabit hale getirmiş oluyoruz.